Yoğun saç dökülmeniz varsa, çok çabuk yoruluyor ve sürekli halsizseniz, bir de üstüne baş ağrısı ya da uyku problemlerinden muzdaribiyetiniz varsa, üşümekte cabasıysa sizde demir eksikliği olabilir. Şöyle ki vücudumuz normalde olması gerekenden farklı işliyor ve artık bize tepkiler veriyorsa kuvvetle muhtemel eksik olan bir şey vardır ve bunun yerine getirilmesi, yani yerine geri konulması gerekiyor ki eski rutinine vücudumuz dönebilsin. Şimdi konumuz da saç dökülmesinden açılmışken özellikle baş etmenlerden, yani saç dökülmesinin baş sebeplerinden bir tanesi olan demir eksikliğine değinmek istedim. Keza yaşam kalitesini de ciddi anlamda etkileyenlerden bir etmen. E, isterseniz öncelikle doğal yollardan hangi besinlerden alabiliriz? Ya da diyelim ki ciddi manada bir eksiğiniz oluştuysa, yani doktorunuz gıda takviyesi verdiyse, demir takviyesi verdiyse bunu vücudumuzda en iyi şekilde nasıl kullanabiliriz? Yani o demir takviyesinden böyle etinden sütünden faydalanacak halde en gıdımına kadar nasıl vücudumuza alabiliriz kısmını bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben Pınar Koralay. Bugünkü konumuz demir biyoyararlanım kılavuzu. Hadi gelin isterseniz yavaştan başlayalım. Yaşınız kaç bilmiyorum ama bizim küçüklüğümüzde Temel Reis diye bir çizgi film vardı ve çoğunuz da bilir diye tahmin ediyorum. Oradaki Temel Reis normalde böyle çok çelimsiz, cılız bir tipken, hani üflesen uçacak tipte birisiyken karşısındaki kaba sakal ise böyle hakikaten cengaver gibi böyle kaslı maslı bir delikanlıydı. Sonrasında bir anda Temel Reis oradan gidip işte bir ıspanak takviyesi yapıyordu. Hemen de kaslanıyordu, güçleniyordu, işte kaba sakalı haklıyordu falan filan. Ee, şimdi bu çizgi filmden de istinaden annelerimiz de diyorlar ki işte siz de hadi e, güçlü olun falan diye bizim önümüzdeki ıspanağı yedirtmeye çalışıyorlardı. Belki de çoğumuz da sevmiyordu ve bu şekilde gaza gelip aa biz de güçleneceğiz falan diye ıspanağı yiyorduk. Hatta annelerimiz daha besleyici olsun diye bir de üzerine yoğurt ekliyorlardı değil mi? Besleyiciliğine besleyicilik katsın diye. Ama şöyle ki yıllar sonra bilimsel çalışmalar gösterdi ki yoğurdun içerisindeki kalsiyum ıspanağın içerisindeki o demiri tutuyormuş ve vücutta yararlanımını önlüyormuş. Yani bizim o almak istediğimiz onca demirlerin hepsi yalan olmuş. Şimdi burada neyi anlatmak istiyorum? Şöyle söyleyeyim. Bizim için gerçekten çok yararlı olan iki besinden bahsettim şu anda. Yoğurt ve ıspanak. İkisi de birbirinden yararlı değil mi? Ee, ama ikisi bir araya geldiğinde birinin faydasını inhibe edebiliyorlar. Yani biri diğerini tutabiliyor ve faydalanımını engelleyebiliyor.
Bu da bu bağlamda demek istediğim şey, iki faydalı olanı ayrı zamanda yersek bizim için karlı olabileceği kısmını bugün size anlatmak istiyorum. Aslında konunun özü bu. Çünkü neden biliyor musunuz? Demir öyle bir mineral ki vücutta böyle istediğiniz kadar, hani nasıl diyeyim, demir içeriği olan gıdalar tüketin. Hatta doktor kontrolünde demir takviyeleri alın. İşte ne bileyim, çok düzenli, disiplinli kullanın. İstediğiniz kadar kullanın. Sittin sene uğraşsanız bile onu vücutta emilebilir hale getiremezseniz eğer hiçbir işe yaramaz. Yani Çiğ maçuna da gitseniz hiçbir işe yaramaz. Benim anlatmak istediğim o. Yani çok rahatlıkla engellenebilen, tutulabilen bir mineral olduğu için onu nasıl vücutta kullanılabilir hale getireceğiz? Konumuz aslında tam olarak bu. Bunu öncelikle söylemek istedim. Dediğim gibi istediğiniz kadar tüketin, hiçbir fayda sağlamayabilir. Birincisi bu. Az önce konuya giriş yaparken demir eksikliğinden kaynaklı olan durumları, yani semptomlarından bahsederek giriş yapmıştım. Neydi bunlar? İşte saç dökülmesidir, işte çabuk yorulma, halsizliktir, baş ağrısıdır, uyku problemleri, işte üşümedir, şudur budur, birkaç şeyden bahsetmiştim ve bunlardan başka semptomları da var tabii ki de. Neler bunlar derseniz, ciltte solgunluk, yani demir eksikliği olan bireylerde böyle bir solgun, e, ruhani, yani ruh gibi bir cilt olur diyebilirim. Bunun dışında ne var biliyor musunuz? Göğüs ağrısından muzdaribiyet yaşarlar ve soğuk, into, soğuk intoleransları çok yüksektir. Nedir bu? Yani ciddi manada üşürler. Yazı kışı yoktur. Mesela yazın ortasında bile üşüyebilirler. Çünkü demir eksikliğinden, ferritin depolarının azlığından kaynaklı sürekli bir üşüme halindedirler. Yaz mevsiminde de keza dahil. Ee, ve bunun dışında baş dönmesi yaşama durumları olabilir. Hatta bacaklarında kramp oluşumu, e, nefes darlığı gibi yine başka semptomlar da söyleyebilirim. Ve yine en belirgin semptomlardan bir tanesi kaşık şeklinde tırnaklara sahip olmaları. Yani kırılgan böyle kaşık şeklinde tırnaklar görmüşsünüzdür. Ee, yine keza demir eksikliğinden kaynaklı olan e, semptomlardan bir tanesi. Ve şunu söylemek istiyorum. Bağışıklık üzerine ciddi anlamda etkisi var ve bağışıklığınızın düşmesine de hani bununla bağlantı kurabiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim, nasıl diyeyim, ee, özellikle şu pandemi döneminde değeri o kadar anlaşıldı ki, yani şöyle, mesela D vitamini ve B on ikinin e, düşüklüğü bütün dünyada birçok kişide çok yüksek görüldüğünü biliyoruz. Ama e, ve bağışıklık üzerine hani D vitamini etkisini falan biliyorduk ya. Şu pandemi döneminde bu demirin eksikliğiyle de bağışıklık bağlantısının e, değeri anlaşıldı mı diyeyim, olayı anlaşıldı. Daha da bir öneme bindi ve şunu söyleyeyim, şu D vitamini ve B on iki e, eksikliği olan birey sayısı dünyada o kadar yüksek ve en çok bunlar bilinir ama D vitamini, demir eksikliği olan bireylerin sayısı da şu D, D vitamini ve B on iki eksikliği olanlarla neredeyse başa baş yarışıyor ve bu çok bilinmese de maalesef ki acı bir gerçek.
Biraz karışık mı anlattım? Neyse, anlaşıldı bence. Peki demir eksikliğinin sebepleri nelerdir ve özellikle kimlerde görülür kısmına gelecek olursak tabii ki de yoğun kanamalı adet dönemi geçiren kadınlarda, yani menstrual döngüsü ciddi anlamda, regl döngüsü ciddi anlamda kanamalı olan kadınlarda yoğun olarak görülür. Bu zaten bilinen bir gerçektir. Bunun dışında gebelerde keza ve vegan, vejetaryen bireylerde yine yoğun olarak görülmekte. E, büyüme çağındaki çocuklarda ciddi manada görülüyor ve hatta tabii ki de her şeyde olduğu gibi bu konuda da düzensiz beslenme sistemi olanlarda görülüyor, tahmin edersiniz. Ve e, sağlığa zararlı olan sigara kullananlarda, aşırı çay ve kahve tüketenlerde, bu kısım filan sizi üzeceğini biliyorum ama maalesef acı gerçek bu. Bunun dışında ne derseniz sindirim sistemi rahatsızlıkları olan bireylerde, yani mide asidi ile ilgili problemi olanlarda, mide asidi yetersizliği olanlarda aslında ya da mide asidi azaltıcı ilaç kullananlarda, hani antiasit ilaçlar deriz ya, bunları kullanan bireylerde de keza ciddi manada görülür. Bunun dışında parazit ya da bağırsak enfeksiyonları da keza bu konuda ciddi sebebiyet verirler. Çünkü patojen dediğimiz hastalık yapıcı bakteriler, bunlar demirle beslenirler. Bu sebeple yine demir eksikliğine sebeplerden bir tanesi de patojenlerdir diyebilirim. Yine vücudunda ağır metal yükü fazla olan bireyler, yani civa, kurşun, kadmiyum gibi ağır metalce vücudunda yükü, yükü ağır olan bireylerde keza demir eksikliği ciddi manada görülür ve mineral dengesizliklerine kadar başka sebeplerde sunabiliriz. Şimdi gelelim doğal yollardan hangi besinlerden demir alabileceğimize ya da ileri safhalarda demir eksikliğiniz varsa doktor kontrolünde almanız gereken demir takviyelerini vücudunuza aldığınızda en iyi şekilde ondan nasıl faydalanabiliriz kısmına değineceğim şimdi de. Şöyle ki e, demiri böyle muntazam alsak bile, çok dengeli düzenli beslensek bile ya da ne bileyim verilen takviyeyi tam vaktinde kullansak bile, eğer siz onun emilimini vücutta sağlatamıyorsanız kesinlikle bir işe yaramayacaktır. Hani konunun başında Temel Reis örneğini vermiştim ya. Temel Reis'te de işte ıspanak yoğurt olayı bize yediriyorlardı falan demişti. Normalde çok yararlı iki besin birbiriyle çakışabiliyor. Hani ondan bahsetmiştim. İşte bu sebeple onları eğer ayrı gayrı alırsak bizim için hem yoğurdun kalsiyumundan hem de ıspanağın demirinden faydalanabiliriz, değil mi? İşte o yüzden e, demek istediğim böyle demirin emilimini engelleyenleri ayrı zamanda demirin emilimini artıranları da aynı zamanda alırsak ondan daha iyi biyoyararlanım gösteririz. İşte bu yüzden de konumuz e, demir biyoyararlanım kılavuzu, ismini de tam olarak böyle seçme sebebim de buydu. İsterseniz hadi gelin devam edelim. Peki demir hangi besinlerde bulunur kısmına gelecek olursak aslında demir hem hayvansal kaynaklı hem de bitkisel kaynaklı besinlerde bulunur.
Ama hayvansal kaynaklı demirin vücuttaki emilimi daha iyidir. Yani biyo yararlanımı daha yüksektir. Peki hangi gıdalarda var derseniz tabii ki de kırmızı ette var. Sığır etinde, kuzu etinde, tavuk etinde, beyaz ette de keza mevcut. Bunun dışında yumurtada var. Organ etleri keza hani ciğerdir. Yani sakatatlarda yoğun miktarda bulunur. Kuru meyvelerde bulunur. Zeytin, kabak çekirdeği. E, aklıma gelen eksik gedik var mı? Balıklardan mesela neler? Levrekte var. E, ton balığında, işte somonda, somon candır zaten bildiğiniz üzere. Yine e, deniz ürünlerinden kabuklu deniz canlılarında bulunmakta. Kuru patlıcan, kuru nane, işte aklınıza gelebilecek maydanoz, kinoa da, e, başka var mı aklıma gelmeyen varsa da affola. <laughs> Bunlar da var, en azından eksik gedik varsa da ekleyeyim orayı isterseniz. Bunlar da yoğun olarak bulunuyor. Ee, yani diyetimizden kesinlikle eksik etmememiz gerekenlerden. Hani az önce demiştim ki hayvansal kaynaklı demirin vücuttaki biyoyararlanımı bitkisel kaynaklı demire göre çok daha yüksek demiştim. Özellikle mide asidinizin yeterliliği şu bitkisel kaynaklı demirin emilimi kısmında çok daha önem arz ediyor. Yani mide asidi yetersizliğiniz varsa ya da antiasit ilaçlar, yani mide asidi azaltıcı ilaçlar kullanıyorsanız bu konuda da bilginiz olsun istiyorum. Tükettiğimiz gıdaların bir kısmında kalsiyum, fosfor, fitik asit ve oksalatlar gibi bileşikler bulunmakta ve bu bileşikler demir emilimini azaltmakta. Yani vücudumuzda demiri tutmakta. Bu sebeple bunu içeren gıdaların demirce zengin olan gıdalardan ayrı gayrı tüketilmesi gerekiyor. Farklı zamanlarda tüketilmesi gerekiyor demirin vücudumuzda alınabilmesi için. Peki bunlar nelerdir derseniz, mesela nelerde var derseniz, örneğin çayda oksalatlar, kahvede e, tanenler ve polifenoller, kakaoda deseniz keza polifenoller. Bunun dışında buğdayda işte tahıllar, soya, baklagiller, kuru yemişte ise, kuru yemişlerde ise fitat ve fitik asit bulunmakta. Ee, daha da ne var derseniz nane, papatya ve ıhlamurda ise polifenoller mevcut. Hatta az önce bahsettiğim gibi süt ve süt ürünlerinde, yani peynir, yoğurt gibi süt ve süt ürünlerinde ise kalsiyum keza demirin emilimini azaltan, onu tutanlardan e, bazı bileşikler diyebilirim. Kemikler ve beyin sağlığı için çok büyük önem arz eden fosfor ise nelerde bulunur? Et, balık, süt ürünleri, tam tahıllar, baklagiller ve fındıkta bolca bulunur. Ama demir emilimini azaltanlardan aslında şöyle küçük bir dipnotla düşmek istiyorum. Bazı gıdalar var ki İçerisinde bulunan muhteviyatındaki bileşiklerin bir kısmı e, demir emilimini artırabiliyor, bir kısmı ise tutabiliyor. E, yanımıza kalan kar kısmıyla ilgileneceğiz. Böyle şeyler de var. Dipnot düşmek istiyorum. Bir de demir olayında çinko kısmı var ki keza buna da dikkatle değinmek istiyorum. Neden derseniz çinko da demirle vücutta birebir yarışan bir mineral. Yani işte ben öne geçeceğim, ben öne geçeceğim diye birbiriyle yarış halinde olan iki mineral. E, o bağlamda da tabii ki de ayrı gayrı ayrı zamanlarda alınması gerekenlerden. Peki çinko içeriği olan, yani yüksek olan besinler neler derseniz tabii ki de susam ve onun ürünleri, işte tahindir, helvadır vesaire. Kabak çekirdeğinde keza ciddi manada çok yüksek. İstiridyede, e, karideste, kalamarda, sonra aklınıza gelebilecek nohut, fasulye, mercimek, mantar, daha ne var, var derseniz kefir gibi, peynir gibi süt ürünlerinde, keza bitter çikolatada, buğday, pirinç, yulaf ve benzeri de bulunur diyebilirim. Keza dediğim gibi birbiriyle çakışan, birbiriyle yarış halinde olan iki mineral şu çinko ve demir ayrı gayrı alınması gerekenlerden. Şimdi bu demir emilimini engelleyen gıdalarla demirce zengin gıdaların ya da demir takviyelerinin arasında olması gereken süreden de bahsedeyim size. İkisi arasında en az iki saat olmalı öncesi ve sonrasında. Yani diyelim ki demir takviyesi verdi size doktor. Demir e, dereceniz çok düşük olduğu için demir hapı verdi diyelim ki. O hapı E, diyelim ki demiri tutan, emilimini azaltan gıdaların olduğu bir menüden iki saat öncesi boşluk bırakın, demiri alın ve iki saat sonrası da keza demir e, emilimini azaltan bir şey tüketmemiz gerekiyor. Aslında bence e, demirle ilgili bir şey aldığınızda o öncesi ve sonrası olan e, kısımda ikişer saati önce ve sonrası eklemeye çalışın. Yani boş bırakın ki emilimini arttırın. Bu da diyeceksiniz yahu nasıl alacak? Toplamda totalde bir dört saatten bahsediyoruz. En basiti ne olabilir derseniz özellikle kahvaltıdan iki saat öncesi demir ilacını alırsanız tabii ki iyi olur. Gece boyunca da bir şey yemediyseniz tabii ki de o dört saatlik zaman dilimini öyle kapatabilirsiniz. Ya da gece uyandığınız bir vakitte demir takviyesini böyle yutabilirsiniz. Çok daha iyi olabilir. Zaman iyice aralık açılacağı için, mesafe zaman aralığı çok daha fazla artacağı için yine vücut için iyi olacaktır. Peki vücutta demir emilimini arttıran faktörler neler derseniz birinci sırada direkt C vitamini derim, vurgulayarak derim hatta. Bu sebeple demirce zengin gıdalarla birlikte C vitaminince zengin gıdalar bir arada tüketilmesi tabii ki de tavsiye edilen şeydir. Ya da diyelim ki takviye kullanacaksınız, demir takviyesi verilmişse doktorunuz tarafından özellikle C vitamini ile birlikte kullanmanız keza demir emilimini, yani biyo yararlanımını, vücutta kullanılabilirliğini en çok artıran şey olacaktır. Peki hangi gıdalarda C vitamini çok yüksek derseniz tabii ki de yeşil ve kırmızı biberde, kivide, portakalda, greyfurt yani turunçgillerde, mandalinada falan bildiğiniz üzere çok yüksek. Bunun dışında brokoli keza C vitaminin C en yüksek, en zengin kaynaklardan çilek diyebiliriz. Brüksel lahanası, domates yine olmazsa olmaz. C vitamini C zenginlerden bir tanesi bu listede olmazsa olmazlardan diyebilirim. Ee, özellikle şuna da değinmek istiyorum. Eğer vejetaryen ya da vegan bir bireyseniz özellikle sizler e, demir takviyesi kullanırken ya da demirce zengin bir şey tüketirken şu C vitamini ile birlikte tüketme kısmını ihmal etmeyin. Benden size naçizane tavsiyedir diye düşünüyorum. Ve şu C vitamini aslında vücudumuzun tüm işleyişi için biliyorsunuz en önemli etmenlerden bir tanesi. Hatta saç dökülmesinden tutun bağışıklığımıza kadar ve bunun dışında kolajen üretimine kadar birçok şeyi tetikleyenlerden şöyle ki kolajen üretiminde kolajenin kofaktörüdür. Yani kolajen üretiminin kofaktörü ne demektir? Öncülü demektir. Kolajen üretiminin olmazsa olmazı baş faktörü diyebilirim şu C vitamini. O sebeple lütfen diyetinizden de eksik etmeyin. İşte tam da buraya gelmişken özellikle şu sağlığa zararlı olan sigarayı sevenlere seslenmek istiyorum. Şu sigara çay olayını çok seviyorsanız eğer ya da yine sağlığa zararlı olan sigarayla kahveyi birlikte tüketmeyi çok sevenlerdenseniz bence sizler de C vitamini ile tüketmeye özen gösterin. Çünkü sigara ile birlikte demir emiliminin azalmasından ziyade bir de sigara içen bireylerde C vitamini seviyelerinin düşük olacağını düşünecek olursak özellikle sizler bir demir olayı varsa sizde, yani demir takviyesi kullanacaksanız bence C vitaminsiz kesinlikle tüketmeyin. Çünkü zaten vücudunuzda C vitamini kuvvetle muhtemel bayağı düşüktür. Hani dedik ya Temel Reis örneğinden yıllarca ıspanakla birlikte yoğurdu tükettik ve hep o demirler yalan oldu dedik değil mi? E peki C vitamini demir emilimini yani biyo yararlanımı artırıyorsa eğer bir değişiklik yapıp şöyle üzerine limon sıkıp yesek ne dersiniz? Ya da belki farklı tat arayanlar için portakal suyu falan nasıl güzel gitmez mi? Keza A vitamini ve beta-karotence zengin gıdalarda demir emilimini arttıranlardan, yani biyo yararlanımını artıranlardan. Peki nelerde var bu e, A vitamini derseniz tabii ki de tatlı patateste, havuçta, ıspanak, lahana, kabak, kırmızı biber, portakal, şeftali gibi gıdaları bu konuda sıralayabiliriz. Özellikle şuna da değinmek istiyorum. A vitamini diyoruz. Yani A D E C grubunda yağda çözünen vitaminlerde olduğu, vitaminlerden olduğu için tabii ki de az biraz yağla tüketmek yine Vücudunuzda biyo yararlanım için olması gerekenlerden. Et, balık ve kümes hayvanları etleri yalnızca iyi birer demir deposu olmakla kalmaz, aynı zamanda zor emilen demir formlarında vücutta kullanılabilmesi için, emilimi için uyarı da yaparlar. Yani onların emilimini de kolaylaştırırlar. Ve bir şifa deposu olan zencefilin de demir emilimini arttırdığına yönelik bilimsel çalışmalar da mevcuttur. Bunu da dipnot düşmek istiyorum. Şu pandemi döneminde gerçekten değeri biraz daha anlaşılan, bağışıklık üzerine etkisi daha da önem kazanan demirden bahsediyoruz şu anda. Ve inanın bana dünyadaki demir ve B on iki eksikliğiyle yarışır durumda. Aneminin de baş sebebi durumunda. Bu sebeple bu konuda kendimize gardımızı almak, yani bu durumlara karşı kendimizi korumak için özellikle demirce zengin gıdalarla beslenmek ya da gerekliyse doktor takviyesi, doktor isterse eğer demir takviyeleri kullanmak ve bunları kullanırken de bahsettiğim üzere demir emilimini arttıranlarla birlikte azaltanlarla da ayrı gayrı tüketmeliyiz ki sağlığımız da bizden kaçmasın. Demire dair söylemem gereken şeylerden bir tanesi, vücudumuzda demirin azlığının zarar vermesi kadar bir de vücudumuzda demir çokluğunun da vücudumuza zarar verdiğini söylemek istiyorum. Öyle ki vücudumuzda fazlasının birikip organlara zarar verdiğini unutmamamız gerekli. En çok zarar verdiği organlar ise karaciğer, dalak ve pankreas. Mesela bunlardan herhangi birisine eğer zarar verirse işin kötü tarafı olay artık böyle çorap söküğü gibi gidiyor. Mesela diyelim ki e, pankreasta birikme yaptı ve pankreasa bir zarar verdi. Orada bir organa zarar verme durumu olursa eğer, pankreastan insülin salgı, salınımını etkileyeceği için bu sefer şeker hastalığına sebebiyet verebiliyor. Yani dediğim gibi o organda sadece birikmesi, o organa hasar vermesi, yani bu kadarla sınırlı da değil. Tabii ki de insülin e, sentezi böyle hasar göreceği için bu sefer şeker hastalığına sebebiyet veriyor. Bir de ekstradan o çıkıyor. Bu sebeple gerçekten azlığı kadar fazlalığına da dikkat edilmesi gereken minerallerden bir tanesi. Hani demiştik ya, demir takviyelerinin ya da demirle ilgili gıdaların alınan zamanı çok önemli demiştik. Özellikle takviyelerle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bir çalışmadan bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle ki gün aşırı alınan demir takviyesinin ardışık günlerde alınan demir takviyelerinden daha faydalı, daha yararlanılır olduğu gözlemlenmiş. Bunu da dipnot olarak paylaşmak istiyorum. Ama benden naçizane tavsiye, doktorunuzun sizin için önerdiği dozajda ve dozu aşmadan muntazam kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir de tabii ki de şunu da dipnot düşmeliyim. Hamilelerin, gebelerin e, ya da ne bileyim emziren anneler olabilir. Yani farklı sağlık problemleriniz olabilir. Böyle bireylerin de özellikle doktorlarına danışmadan zaten hiçbir şekilde farklı bir şeyler tüketmemesi gerektiğini de, hele ki de bu demir takviyesiyle, demir takviyesi ise eğer daha çok dikkatli olmaları gerektiğini de önemli hatırlatırım. Şimdi en çok merak edilen konulardan bir tanesi demir takviyeleri kilo aldırır mı kısmı. Şöyle söyleyeyim, normalde ilk başta bir iştah artışı yapabilir ama şöyle de bir şey var. Sonrasında metabolizmanın düzene girmesi, rahatlaması ve akabinde de şunu söylemeliyim. Demir eksikliği semptomlarından bir tanesi neydi? Yoğun bir halsizlik, sürekli yorgunluk, halsizlik durumu vardı ya. Demir ve ferritin depolarınızı doldurduktan sonra artık bu semptomun da ortadan kalkacağını düşünecek olursak daha hareketli, daha canlı bir hayat, yani daha rahat yağ yakımı anlamına da geleceğini dipnot düşmek istiyorum. Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez, bence sabretmekte fayda var. Demir takviyesi kullanacak bireylere önceden söylenmesi gereken şeylerden bir tanesi demir takviyelerinin gaytanın rengini koyu bir renge boyayabileceği, yani dışkınızda koyulaşma yapabileceğidir. Korkulacak bir durum yok. Bu tamamıyla o takviyelerin muhteviyatından kaynaklıdır. Bunun dışında neler yapar bu takviyeler derseniz birazcık bulantı oluşturabilir. Midede bir yanma hissi, hissi yani yemek borusunda bir yanma hissi oluşturabilirler. Midede böyle bir kazınma, hani mide rahatsızlıkları oluşturabilirler ve hatta bir de kabızlık oluşturabilirler. Eğer bu durumdan da muzdaribiyetiniz olursa tabii ki de hekiminize başvurabilirsiniz. E, gayta yumuşatıcı bir ilaç ya da bir şey, hani ne uygun görürse artık kendileri. Evet, bugün saç dökülme sebeplerinden en önemlilerinden bir tanesi olan demir eksikliği kısmına değinmek istedim ve özellikle de saç üzerine ciddi etkileri olduğunu da bilmenizi isterim. Mesela neler yapıyor? Saçlarınıza güç kazandırmak istiyorsanız özellikle demir ve ferritin rezervlerinizin yeterli olmasına bence özen gösterin. Bunun dışında bir de şunu söylemeliyim. E, saç tellerinin kalınlaşması, yani ince telli saçlara sahipseniz saç tellerinin kalınlaşması ve saçı kökten besleme e, kısmında en önemli dört tane mineral sayabilirim ve bu dört mineralden bir tanesidir demir. Diğerleri ne derseniz çinko, bakır ve kalsiyum keza bu konuda e, en büyük destekçilerinden, o sebeple bence önemseyin derim. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Umarım da sevmişsinizdir. Umarım faydalı olur. Ben Pınar Koralay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, video bildirimlerini açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın, olur mu? Demir ve ferritin depolarınız dolu. Gününüz aydın olsun. Çok dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.